Evet arkadaşlar, aşılı ve aşısız fidana iki örnek. Şimdi muhtemelen aşılı olarak dikilmiş ama sonra aşı yerinden kurumuş ve sonra acıdan sökmüş bir fidan. Muhtemelen diyorum. Çünkü tam bilmiyorum ama öyle olduğunu tahmin ediyorum. Bu fidan aşısız. Bakın üzerinde de hiç meyve yok. Hiç meyve gözü de yok. Yani hiç. Güzel fidan. Ama üzerinde hiç meyve yok. Şöyle bir ağaç. Burada da burada da ikinci bir fidan var. Bu da arkadaşlar aşılı bir fidan. Aşı yeri toprağın üzerinde şurada kalmış. Muhtemelen bu fidan aşılı. Neden diyorum? Çünkü meyveyi görüyor musunuz? Meyveleri görüyor musunuz? Şöyle. Maşallah. İşte aşılıyla aşısının arasındaki fark bu kadar arkadaşlar. Böyle. Küçücük fidan. Şu işte fidan şu. Her tarafı ceviz. Aynı fidandan bir tane daha orada var. Muhtemelen o aşısız. Bir tane bile meyve yok üzerinde. İşte bunun için aşı yapıyoruz arkadaşlar. Ağaçlar açılıyoruz. Şehit Murat Akdemir İmam Hatip Ortaokulu'nun bahçesi burası. Yanında bir fidan daha var. O da aşılı. Aşılı olarak dikilmiş muhtemelen bunlar. Bunda da güzel meyve var. Bakar mısınız? Bir önceki kadar değil ama yani fidanın ne olduğunu görecek kadar, hatta tatmin edecek kadar meyvesi var. Yani çünkü fidanlar biraz bakımsız gibi burada. Onun için ağaçlar da çok gelişememiş ve şekil de almamış. Buna rağmen bu fidanın da meyvesi güzel. Bu da böyleydi. Şu, şunda hiçbir şey yok. Mehmet hocama söyleyelim, bunu seneye aşılasın.